Danışmanlığını yaptığım şirketlerde verdiğim satışın D N A'sı eğitimine e, satışı şöyle tanımlayarak başlarım ben daha eğitimin ilk dakikalarında. Satış, gayret ile sonuç arasındaki en hızlı, en yavaş, en kolay, en zor, en ucuz ve en pahalı yoldur. Hangi tarafı sonuç yapacağınız size bağlıdır. Kişisel gelişiminiz ile doğru orantılıdır derim. Bu tanımı yaptıktan sonra da şöyle devam ederim. Bu eğitime katılarak sizler bir seçim yaptınız. Bu eğitimle bir tarafınız artarken göreceksiniz, diğer tarafınız azalacak. Hangi tarafınızın artacağını, hangi tarafınızın azalacağını bu eğitimden nasıl faydalanacağınız belirleyecek derim. Ve sonra da çok temel iki soru sorarak devam edelim. Bu iki sorudan bir tanesi şudur. Hayatındaki kontrol oranın ne kadar diye sorarım. Bir kere öncelikle bir anlamakta zorluk yaşarlar. Yani kontrol, evet, kelime olarak herkesin bildiği ama yani bir hayatın içinde kontrol oranı ne ki? Yani nasıl olabilir ki diye düşünürler. Sonra ikinci sorumda satış mesleğini icra ederken, ki mesleğiniz satış, işinizi yaparken kontrol odağın ne kadar? Yani hayatındaki kontrol oranı ne kadar? Ekmek paranı kazandığın, icra ettiğin satış mesleğini yapar iken ki o meslekteki kontrol oranın ne kadar? Çünkü ikisi birbiriyle çok bağlantılı. Bu iki soruyu sorarak e, söze başlar ve biraz derinleştirmeye doğru giderim ilk oturumda. Çünkü bir insanın hayatındaki kontrol oranı olgunluğuyla ilgilidir. Mature dediğimiz olgunluğuyla ilgilidir. Kontrol oranı artarsa insanın olgunluğu da artar. Bir insanın işindeki kontrol oranı ise profesyonelliğiyle ilgilidir. Kontrol oranı artarsa o insanın işindeki profesyonelliği de artar. Ne demek istiyorum? Bir insan sosyal hayatta olgundur ve iş hayatında ise profesyoneldir. Yani sosyal hayatta olgun olan insan iş hayatında profesyoneldir. İş hayatında profesyonel olan insan sosyal hayatında olgundur. Birbirini besler çünkü bu. O halde sosyal hayattaki kontrolümüzle olgunluğumuzu, işimizle ilgili kontrolümüzle de yaptığımız işteki profesyonelliğimizi arttırırız biz. Bu kadar önemli olan hayatımızdaki ve işimizdeki kontrol oranını peki nasıl arttırabiliriz diye sorarım. Biraz derinleştirdikten ve örnekler verdikten sonra.
Bir kere bu soruyu cevaplamamız lazım. Kendimizi tanıyarak. Yani sosyal hayattaki olgunluğumuzu ve iş hayatındaki profesyonelliğimizi nasıl arttırabiliriz? Kendimizi tanıyarak, potansiyelimizi keşfederek, keşfettiğimiz potansiyelimizi de performansa dönüştürerek arttırabiliriz. Bunun için de ne yapmalıyız biz? Hayatta yaşarken bize hız kazandıran ve doğru kararlar vermemizi sağlayan bilgimizi arttırmalıyız. Kişiliğimizi olgunlaştırmalıyız. İletişim dilimizi geliştirmeliyiz. Empatik iletişim dilini öğrenmeliyiz. Duygusal zekamızı geliştirmeliyiz. Konfor alanımızdan çıkmalıyız. İşimizi yaparken kendimizi zorlamalıyız. Ve öğrenmeye açık olmalıyız. Öz saygısı yüksek insan olmalıyız diyerek biraz açarım, çeşitlendiririm. Bugüne kadarki saha deneyimlerimde gözlemlediğim en çarpıcı gerçeklerden bir tanesi şudur. İnanın bana, satış danışmanları kişisel gelişim konularında çok zayıflar. Çok zayıflar. Yani ürün bilgisi fena değil. Teknik bilgi dediğimiz konular fena değil. Ama bizim kişisel gelişim konularında yumuşak beceriler dediğimiz, esas satış danışmanını sonuca götüren soft skill dediğimiz beceriler konusunda çok zayıflar. Şimdi bu soft skills dediğimiz satışın yumuşak becerileri konusundaki bu zayıflıkları birçok satış danışmanının satışta başarılı olmasını engellediğini görüyorum ben. Hard skill dediğimiz teknik konularda çok iyi olsalar da soft skills konularındaki zayıf e, oluşlarından dolayı satışta sonuç almakta zorlanıyor arkadaşlarımız. Ve maalesef okumuyorlar. Maalesef bilgilenmek için kendilerini zorlamıyorlar. Oysa, oysa kitaba verilen para ile okumak için ayrılan zaman her zaman kendini öder prensibi önemlidir ve bana göre başarının altın prensibi. Maalesef bunu bilmiyorlar. Bu sebeple satış danışmanlarını uyarıyorum. Kendini geliştirmeye zaman ayırmanın lüks ve pahalı olduğunu düşünen satış danışmanları, kişisel gelişimlerine önem vermeyerek göz ardı etmenin bedelini ödemeye hazır olmalıdır. Bu sebeple paradan tasarruf yapmak için eğitime ve gelişmeye harcanacak parayı kısmak, inanın bana, inanın, zamandan tasarruf yapmak için saati durdurmaya benzer. Saati durdurunca zamanın durmayacağı gibi değişim ve gelişim için eğitiminizi durdurunca da değişim ve gelişim durmayacak. Ama siz duracaksınız. Danışmanlık projelerimde hani bu soft skills ağırlıklı eğitimlerime katılımcılar bir ön yargı ile gelirler genelde. Hocam biz bunların hepsini zaten biliyoruz derler. Hani ilk böyle oturum başlarken biraz yoklarsınız. Buz kırıcı niteliğinde biraz üç beş dakika, beş on dakika bir sohbet yapma gereği duyarsınız. Katılımcıların zihin haritalarının nerede olduğunu aslında keşfetmeye ve ne kadar o ana hazır olduklarını anlamaya çalışırsınız.
Ama eğitim başlayıp konuyu derinleştirdikçe bu bakış açılarının değiştiğini ve eğitimin içine girdiklerini görürüm ben. Eğitim bittiğinde ise inanın üst perdeden teşekkür ederler.